on dokuz yılda ulaştırma ve haberleşme alanında çok önemli aşamalar kaydettik. Türkiye'mizi kara, hava, deniz ve demir yollarında küresel ölçekte projelerle donatarak dünyanın en büyük ekonomileri arasına girme yolunda büyük bir mesafe aldık. Ülkemizi kendi içinde yüksek standartlı bir ulaşım sistemiyle bağlarken her noktadan dünya ile yakınlaştırdık. Çiftçimize, sanayicimize, yatırımcımıza, ihracatçımıza, turizmcimize can suyu olduk, istihdam olanaklarını genişlettik. Bugün ülkemizin ve insanımızın zamanın gereği olan değişen tüm ulaşım ve haberleşme ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir altyapıya sahibiz. Bu altyapıyı lojistik, mobilite, dijitalleşme odaklanarak daha da geliştiriyor, bütünsel kalkınmamıza omuz veriyoruz. Ekonomimizi ateşleyen bu yatırımlar kat be kat geri dönmekte. Yatırımlarımızın iki bin üç iki bin yirmi yıllar arasında gayri safi yurt içi hasılaya toplam üç yüz doksan beş milyar dolar ve üretime sekiz yüz otuz yedi nokta yedi milyar dolarlık etkisi olmuştur. Yıllık ortalama bir milyon yirmi bin kişilik dolaylı ve doğrudan istihdam gerçekleşmesine katkı sağladık. Aziz milletimiz de geleceğin Türkiye'sinin inşası ve imarı için yaptığımız bu hummalı çalışmalarımızı çok iyi bilmekte ve takdir etmektedir. Böyle büyük mega projeleri yapmak cesaret ister. Bu projeler yüzyıllar boyu hizmet edecek projeler, yani torunlarımızın geleceğini hazırlıyoruz. Değerli arkadaşlar, Lojistik Master Planımız, Ulaşım Ana Planımız ve iki bin yirmi üç Stratejik Planımız doğrultusunda ülkemizi dünya ile ulaşımın her modunda bağlayacak bir hareketlilik altyapısını oluşturduk. Bu süreçte demiryolları ve raylı sistemler hep odağımızda yer aldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak uzun yıllar taş taş üstüne koyulmamış bir alanda çok önemli işlere imza attık. Adeta Türkiye'yi demir ağlarda örmeye devam ediyoruz. iki bin yirmi yılında da süregelen demiryolu atılımımızı bir üst seviyeye taşımak üzere demiryolu reformunu ilan ettik. Ülkemizi küresel düzeyde bir lojistik süper güç haline getirecek bu reform kapsamında Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı gibi projelerimizle yeni İpek Demiryolu'nun dünyanın tercih edilen bir ticari rotası haline getirdik. Avrupa ve Asya'yı Marmara ile bir kez daha birbirine bağlayarak orta koridorun hakim olduk. Mevcut konvansiyonel hatlarımızın tamamını yeniledik ve hızlı tren hatlarımızın kapsam alanını genişleterek pek çok şehrimiz arasında seyahati hızlı, konforlu, güvenli ve çevreci bir duruma getirdik.
Değerli arkadaşlar, bugün Karaman'a da büyük bir müjdeyle geldik. Konya Karaman Ulukışla hızlı tren hattı projemizin yüz iki kilometrelik Konya Karaman kesimindeki altyapı, üst yapı, elektrifikasyon ve istasyon düzenlemeleri tamamlanmıştır. Son olarak da sinyalizasyon test ve sertifikasyon işlemleri başarıyla devam etmektedir. İnşallah Haziran ayı içerisinde tren işletmeciliğine başlayacağız. Hattımız aynı zamanda elektrikli konvansiyonel tren seferlerimizde hizmet verebilecek, verebilecektir. Hızlı tren hattımız şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Biz bugün Ankara'dan e, Karaman'a kadar hızlı trende direkt olarak geldik. E, hattı biz test ettik. Gayet mükemmel. Bütün işler tamamlanmış durumda. Artık e, sinyalizasyon ve elektrifikasyonun testleri devam ediyor. Bunların sertifikalandırma işlemlerini bağımsız kuruluşlar yapıyor. İnşallah e, Haziran ayı sonuna kadar da bunları tamamladığımızda hattımızı yolculuğu işletmeye alacağız inşallah. Bu kesimin işletmeye açılmasıyla birlikte Konya-Karaman arasındaki seyahat süresi bir saat on üç dakikadan kırk dakikaya inecek. Hat kapasitesi de üç kat artacaktır. Tamamı iki yüz otuz yedi kilometrelik Konya-Karaman Ulukışla hızlı tren hattı projemizin Karaman Ulukışla kesiminde ise çalışmalar hızla devam ediyor. Fiziki gerçekleşme oranını yüzde yetmiş altılara ulaştırdık. Hattımızın bir başka kesimi olan Ulukışla Yenice Mersin Demiryolu hattı projesi de Aksaray Ulukışla Yenice Hızlı Tren Hattı olarak Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğümüz tarafından yatırım programına alınmıştır. Aksaray Ulukışla Yenice Hızlı Tren Hattı'nda da ihale hazırlıkları devam ediyor. Kıymetli Karamanlı kardeşlerim, ülkemizin gelişen sanayi, tarım ve turizm kenti Karaman'ın bir başka büyümüz ilimiz olan Adana ile de yakınlaştırması için çalışmalarımız devam ediyor. Konya, Karaman, Mersin, Adana arasındaki tüm kesimlerin yapımı tamamlandığında hattımız üzerinde saatte iki yüz kilometre hızla seyahat edebileceğiz. Yaptığımız her proje, döktüğümüz her metre asfalt, döşediğimiz her metre ray, Türkiye'nin geleceğine yapılmış bir yatırımdır. Dünya son yüzyılın en büyük pandemisini yaşarken elbette ekonomik anlamda da ciddi bir durağanlık yaşıyor. Türkiye'de doğal olarak bu durumdan etkilenmiştir. Ancak biz krizlerden etkilenmeyecek kadar güçlenmiş, üretkenliğiyle kendi kendine yeten dünya ticareti üzerinde söz sahibi olan bir Türkiye'yi inşa ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, hükümetimizle, belediyelerimizle, teşkilatlarımızla Türkiye'yi bolluk, bereket içinde yaşayacağımız güzel günlere eriştireceğiz.
Konya-Karaman Ulukışla hattımızın inşasında görev alan Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'ndaki çalışan kıymetli yöneticilerimize, mühendisinden işçisine kadar kardeşlerimi tebrik ediyorum. Davetimize icabet eden değerli basın mensup arkadaşlarımıza ve değerli konuklarımıza şükranlarımı sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Biraz sonra valilikte ziyaretlerimiz olacak. Belediyemiz ve il başkanlığımızda da inşallah Karaman'ın diğer sorunları ve devam eden projelerimizle ilgili de istişarelerde bulunacağız. Ben tekrar Konya-Karaman hızlı tren hattımızın inşallah önümüzdeki aylarda açılışını yapacağız. Öncelikle Karamanlara, Konya'ya ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu büyük devasa projelerle inşallah halkımızı bulaştırmaya devam edeceğiz. Ülkemizin her bir köşesinde doğusu, batı, kuzu, kuzeyi, güneyi fark etmiyor. Bu tür projeleri yapıp vatandaşımızın yaşam kalitesini üzer, e, yükseltmek üzere arkadaşlarımızla birlikte canla başla çalışmaya, hizmet etmeye devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Evet, evet. Geçelim.
Bir fotoğraf alalım efendim size.